Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Nisan ayı sizi hem iş hayatınızı öne çıkartıyor hem de içsel huzurunuzu sağlamanız için güçlü fırsatlarla geliyor. Ayın ilk yarısında Merkür ve Venüs'ün ileri hareketine geçmesiyle birlikte kafa karışıklıklarınız dağılacak, yönünüz netleşiyor olacak, kariyer, aile, ilişkiler ve duygusal denge konularında cesur adımlar atmaya artık hazırsınız. on üç Nisan'da Merkür'ün ileri gitmesi ve on altı Nisan'da Koç burcuna geçmesiyle birlikte kariyerinizle ilgili konularda iletişiminiz hız kazanıyor. Geçtiğimiz ay belirsizlikler yaşayan yengeçler şimdi netlikle bunu atlatacaklar. Patronlarla konuşmak, iş başvurusu yapmak, yeni projeler başlatmak için de ideal bir dönemdesiniz. Mars'ın on sekiz Nisan'da Aslan Burcu'na geçmesiyle para konularınız aktif hale gelecek. Kazançlarınızı artırmak, gelir modellerinizi gözden geçirmek, bütçenizi yapılandırmak adına da harekete geçebilirsiniz. Ancak yirmi bir yirmi üç Nisan civarında iş ve para konusunda baskılar ya da hırs kaynaklı çatışmalar yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Sakin kalmak yararınıza olacaktır. on dokuz Nisan'da Güneş'in Boğa burcuna geçmesiyle birlikte sizi daha sosyal, vizyoner ve planlı bir modda olacaksınız. Geleceğe dair hedeflerinizi şekillendirmek, gruplarla çalışmak ya da sosyal projelere katılmak için de ideal zamanlardasınız sevgili yengeçler. yirmi yedi Nisan'daki Boğa yeni ayı sosyal çevrenizi yeniden yapılandırmak, uzun vadeli hedefler koymak ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürme enerjisi taşıyor. Yeni bir çevreye katılabilirsiniz. Kariyer odaklı bir ekip çalışmasına başlayabilirsiniz. on üç Nisan'daki terazi dolunayı ev ve aile konularında bir e, tamamlanmayı da e, netleştirecek. E, taşınma, aileyle ilgili sorumluluklar ya da duygusal bir iç hesaplaşma gündeminize gelebilir. E, bu dolunayda geçmişten gelen bir konuyu şifalandırmak da mümkün. otuz Nisan'da Venüs'ün Koç burcuna geçmesi sizi kariyer ortamında dikkat çekici yapacak. Aşk, iş hayatınızda tanıştığınız biriyle mi e, olacaksınız? E, bu dönemde şanslısınız. E, sosyal statünüz artabilir. İlişkilerde daha iddialı görünür bir hale gelebilirsiniz. Venüs-Satürn kavuşumları yedi yirmi beş Nisan arasında e, duygusal olarak ciddi kararlar almanızı sağlayabilir. Aşkta ya tamam ya devam diyebilirsiniz. Sevgili yengeçler, Nisan ayında iç huzurunuzda e, yön buluyorsunuz. Cesaretinizle hayatınızı şekillendiriyorsunuz.
Nisan ayında hem iş hem de duygusal yaşamınızda güçlü dönüşümler sizi bekliyor. Yeter ki sınırlarınızı net çizin. Kendinize güvenin ve sezgilerinizi e, rehberiniz yapın. Nisan ayının başlarında hayatınızın akışı ve yönü değişebilir. Kendinizi daha cesur, daha özgüvenli, daha kararlı hissedebilirsiniz. Esnediğinizde karşınıza bambaşka fırsatlar çıktığını göreceksiniz. Şimdi bu fırsatları kullanma zamanındasınız. Ekonomik açıdan da kendinizi güçlendireceğiniz yeni görüşmeler ve girişimler e, yapacağınız e, günlerdesiniz. Önceki başvurularınız, işleriniz konusunda olumlu geri dönüşler alabilirsiniz başvuru yaptığınız yerlerden. Özellikle resmi kurumlardaki işleriniz konusunda da şanslı bir dönemdesiniz. Finansal konularda bir yön kaybı yaşıyor olabilirsiniz. E, bu durum sizi gelecek kaygısı içine de e, çekiyor olabilir. E, kendinizi geçmişte yarım kalan projeleriniz, iş planlarınız, mülakatlarınız ile tekrar ilgileniyorken bulabilirsiniz. İşler yeniden hızlanıyor sevgili yengeçler. Bu dönem bilgide derinleşmek istiyorsanız daha rahatlık kazanacağınız açık. Genel etkileşimlerle ilgi alanlarınızı da içine katarak eğitim, öğretim, akademik konular, inanç, yabancılar, uzak yollar, basın, yayın, medya gibi tüm bu konularda daha ahenkli, daha uyumlu, yaratıcı etkiler e, aldığınızı göreceksiniz. Bu etkilerin arttığını ve e, beklentilerinizin de yükseldiğini göreceksiniz. E, Nitekim bu alanlardaki idealler e, daha belirginleşiyor çünkü. Şimdi e, dolunay zamanıyla birlikte ev, yuva, aile, e, yerleşme ait konular, aileyle ilgili konular e, ön planda olacak. E, Nisan'ın ortası. Ev alım veya satımla ilgili de bir takım önemli kararlar, sözleşmeler, anlaşmalar gündeminize gelebilir. Kendinizi bir yol ayrımında bulabilirsiniz. Aile yaşantınızda sert bir tutum olabilir. E, sert bir tutum takınabilirsiniz. E, aile bireylerinizden birinin sağlık problemlerine vakit harcayabilirsiniz. Veya e, evinizin içinde riskli hareketlerden e, uzak durmanız,
İş ve aile arasında denge kurmanız gerekiyor.
Dolunayın etkisiyle ortaklık veya evlilik konularında bitiş veya yeni başlangıçları değerlendirmek isteyebilirsiniz. Yani tamamı devamı durumları ortaya çıkabilir. Ev, yuva, aile yerleştirmeye ait konularda aileyle ilgili konular ön planda olacak. Yuvanız, aile yaşantınız, yaşadığınız yer konuları gündeminizde olacak. Ailevi konularda sorunlar, konular netlik kazanabilir. Ev alım veya satımlarla ilgili de bir takım önemli kararlar, sözleşmeler, anlaşmalar gündeminize gelebilir.
Evlilik, boşanma ya da çocuk sahibi olma gibi önemli konularda kararlar alabilirsiniz. Taşınma, kariyer, iş değişimleri ve yaşam alanınızı ilgilendiren konularda da dönüşümler yaşayabilirsiniz. İlgi ve meraklarınızın ivme kazandığı süreçtesiniz. Düşüncelerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle hedeflerinizi belirlemek ve yerine getirmekle ilgili konularda daha çok ilgilenebilirsiniz. Hayatta kalma mücadeleniz, e, otorite figürlerinden, e, toplum önü statünüzle ilgili konularda olacak. Bu bağlamda yetenek ve becerikliliğinizi de ön plana çıkarabileceğiniz ortamlarda ve mecralarda bulunmalısınız. Yetenek ve becerilerinizi kullanabileceğiniz alanların çok yönlülük ve çeşitlilik göstermesi sizin için faydalı olacaktır. Ee, sevgili yengeçler, maddi konularla ilgili de mücadele vermek zorunda kalacağınız bir süreçten geçebilirsiniz Nisan'ın ikinci yarısı. Ancak sizler çaba harcadıkça, emek verdikçe karşılığını alacaksınız, merak etmeyin. Maddi konularda kendinizi güvende hissetmek için çabalayabilirsiniz. Ancak aynı zamanda harcamalarınızda da ani bir şekilde artma görülebilir. Ee, kazanmak için çaba sarf etmeniz gereken bir süreçte olabilirsiniz. E, para kazanmak için de yeni yollar bulmaya çalışabilir. Belki de yaratıcı yönünüzü kullanabilirsiniz. Hobilerinizi gelir kaynaklarına dönüştürebilirsiniz. Evet, Nisan'ın sonunda yirmi yedisinde Boğa yeni ayı gerçekleşiyor. Bu yeni ay size sosyal ilişkilerinizde e, tanışacağınız yeni kişilerin e, e, olabileceğini veya iş yerinizde, e, eğitiminizde iyi yerlere gelebileceğinizi gösteriyor. Dostlarınızdan destek görebilirsiniz. Şanslı bir günlerdesiniz. E, yirmi yedi Nisan'ı ta-, e, not edin bu tarihi. E, çalışma ortamınız, sağlığınız ön planda olabilir. Ofiste beraber çalıştığınız kişilerle yeni fikirler üretebilirsiniz. Zaman zaman sağlığınızı da ihmal etmeyin. E, arkadaşlarınız vasıtasıyla bir haber öğrenebilirsiniz. Vakıflarda yardıma ihtiyaçlar için harekete geçebilirsiniz ihtiyacı olanlar için. Sürekli aynı düzende yaşamak, ileriye dönük planlarınızı gerçekleştirmemek sizin özgürce hayatınıza yön verebilmenizi sağlayacaktır. Geleceğiniz için harekete geçmenin zamanı olduğunu da göreceksiniz. Kariyer hayatınızda da bu değişimi yapmak istiyorsanız tam da zamanıdır. Kimsenin sizden beklemediği anda kariyerinizde farklı bir yola çıkabilirsiniz, farklı bir yola girebilirsiniz. Çalıştığınız ortamda ikili ilişkilerinizde ön planda olacak sevgili yengeçler. Sağlıklı, neşeli, keyifli, güzel bir Nisan ayı geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.